Emek mücadelesi, emeklilikte adalet talebi, hak mücadelesi için ki kutsal bir mücadeledir. Hepinizi samimiyetle derneğiniz ve başkanımız başta olmak üzere örgütlü mücadele eden herkesi tebrik ediyorum. Doğru yapıyorsunuz. İyi yapıyorsunuz. Bu meydanlarda sendikal mücadeleyle, ömrü hak arayışıyla, çalışanların hakları için mücadeleyle geçmiş bir hemşehriniz, kardeşiniz olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de Allah biliyor, dernek biliyor, başından beri yanınızda olduk. Soru önergeleriyle, araştırma önergeleriyle yalnızca bizim partimizin değil, muhalefet partilerinin vermiş olduğu bütün araştırma önergelerini de destekleyerek kamuoyu oluşturmak adına Türkiye'ye uğramış olduğunuz haksızlığı ve adaletsizliği anlatmak adına haykırıyoruz. Şimdi bugün yine buradan bu haykırış için geldik ve sizinleyiz. Çok sade, çok özetle duymayan kulaklar duysun. Halktan, milletten habersiz olanlar bir kez daha kulakları çınlasın diye tane tane anlatayım. Meselenin özü şu.
Vekilim, sizden razıyım. Her zaman yanımda oldunuz.
Meselenin özü şu. 99 yılında hangi Eylül'de? 8 Eylül tarihi itibariyle öncesinde sigorta girişi olanlarla ilgili emeklilik yasa teklifiyle birlikte emeklilik hakkı çıktı. Bir gün sonrasından dolayı sadece bir günle bir kısım çalışanlar prim ödediği halde kadınlarda 15-17 yıl, erkeklerde 17 ve 20 yıl üzeri ne oldu? Emeklilikle ilgili bekleme süresi çıktı. Bu ne vicdana sığar, ne adalete sığar, ne ahlaka sığar. Buradaki insanlar sizden ekstra bir rant istemiyor. Ekstra bir kazanç istemiyor. Erken emeklilik istemiyor. İstediği şey, siz bir düzenleme yaparken bir tarafın sorunlarını çözdüğünüzde beraberinde yeni devasa bir sorun oluşturdunuz. Biz ve siz sadece adalet istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz.
Ve bunu vermek zorundasınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mücadele etmeye devam edeceğiz. Meydanlarda mücadele etmeye devam edeceğiz. EMADDER'in bu kıymetli mücadele geleneğine her platformda bizler de siyasi bir kaygı gütmeksizin yalnızca haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan olmasın diye burada ve yanınızda olmaya devam edeceğiz. Son söz, son söz. Hak ettiğimiz adaleti lütfen emeklilikteki haksızlığa uğrayan EMADDER mensuplarına 1999 8 Eylül'den sonra işe başlayanlara kademeli bir şekilde verin. Tekraren tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Kademe yoksa oy da yok.
Kademe yoksa oy da yok. Kademe yoksa oy da yok.
Değerli katılımı için Sayın Vekilimiz Selçuk Türkoğlu Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Yaşasın EMADDER, yaşasın onurlu mücadelemiz.